Müdür, hoş geldin.
Allah kabul etsin abi.
Ne haber?
Sağ ol, iyiyim. Eline sağlık.
Umut sen aldın mı? Aldım.
Abi çekiyor musun?
Evet.
Süleyman Çakır.
Abi. Allah.
Merhaba, ben Tarık Yazıcı. Ee, yaşadığımız kötü günlerde, bu ülkemizin yaşadığı kötü günlerde hem hayır işi yapmak için hem de e, değerlerimizi yaşatmak için böyle bir şey yapmaya karar verdik. Biraz da olsun halkımız tebessüm etsin. Ee, güzel günler hep beraber yaşayalım. Bütün Yalova'ya afiyet olsun.
Dizi izlerdiniz herhalde.
Evet, çok çok severek izlerdim. Hem de değerlerimizi yaşayalım istedim biraz da. Ee, Süleyman Çakır da bizim için önemli, değerli birisi. Zaten Kurtlar Vadisi e, oynandığı zaman Perşembe günleri dışarı kimse çıkmıyordu. Çünkü herkes ekrana kilitleniyordu. Bizim için de önemli değer. Biz de öyle yapıyorduk yani biz de sürekli izliyorduk. Hatta ben baştan sona iki üç kere izledim. Halkımız için önemli bence.
Umut gel bir de kes.
Gerçekten harbiden olmayan bir kişi hakkında yıllardır süren bir yas. Adam için lokma dağıtılıyor, biz şaşırdık. Ama gerçekten büyük insan.
Duygulandık abi. Evet, duygulandık.
Ruhu şad olsun.
Amin.
Allah'ını seversen.
Allah razı olsun. Ölmedi ya. Ölmemiş. E neyse o zaman?